Evet değerli izleyenler, Galatasaray'da hedef çifte kupa on dokuz Mayıs'a kadar böyle bir sınırda konuldu. Çünkü o gün bir bayram coşkusuyla çifte kupayı alabilir.
Hı hı.
Galatasaray sizce nasıl bir gidişat var şu anda? Takım çok konsantre duruyor. Son oynanan karşılaşmalara baktığımızda bariz üstünlükleri var oyun anlamında.
Son iki sezonun moda lafı var yani psikolojik üstünlük diye.
Evet.
Yani bir Fenerbahçe ile Galatasaray arasında geçen çekişmede iki sezondur görüyoruz bunları. Psikolojik üstünlük kime geçti? Sen formda dinamik bir Galatasaray olduğunu e, düşünerek e, bunu bana sorduğun için söylüyorum.
Hı hı.
Psikolojik üstünlüğü de ele almış bir Galatasaray var. Şimdi çifte kupa olur mu on dokuz Mayıs'ta bilmiyorum ama o tarihe kadar e, sezon sonunda Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Yani son bir aya kadar Fenerbahçe'nin de puan farkı olmasına rağmen şansının çok yüksek olduğunu belirtiyordum. Arada beş puan varken de bunları söylüyordum.
Evet.
yüzde altmışa kırk gibi. Çünkü psikolojik Kayserispor maçına kadar.
Kayserispor maçına kadar mı?
Kayserispor maçı birçok şeyi değiştirdi. Bir de şu var, yani eskilerden bir film vardı. Postacı kapıyı bir kez çalar diye. Fenerbahçe'nin kapısını iki üç kez çaldı. Fenerbahçe'ye iki üç kez şans geldi. Fenerbahçe bunları değerlendiremedi. E, Galatasaray hedefi doğrultusunda gidiyor. Şimdi de yeni hedefleri çifte kupa. E, ben Türkiye şampiyonu olacaklarını, ligin şampiyonu olacaklarını düşünüyorum. Süper Lig'in şampiyonu olacaklarını düşünüyorum ama kupa için erken yorum yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü Trabzon, evet, en büyük etken de o olacak zaten.
Bir de o maçlar ard arda gelecek bu arada. Hı hı.
Ee, Trabzonspor'un da en büyük hedefinin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi hedef olarak baktığımızda Galatasaray'ın en büyük hedefi, hedefi Türkiye Kupası'nı almak değil.
Evet.
İkisi içinde farklı e, ifadeler teşkil ettiği için ben bir biraz daha beklemekten yanayım.
Hı hı.
Hani kupa için yorum yapmakta ama kupayı ben ortada görüyorum şu anda. yüzde elli yüzde elli görüyorum. Onu da net söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ama Türkiye şampiyonluğunu Galatasaray'ın artık bu saatten sonra, bu pozisyondan sonra, son bu, bu kadar e, makaslar almışken, lig e, takvimi azalmışken vereceğini düşünmüyorum.
Yaklaş. Tabii orada Trabzonspor'un da e, şu anda ilk hedefinin ve tek hedefinin kupa olduğunu düşünürsek Galatasaray'ı zorlayabilir o bağlamda.
Tabii tabii. Kesinlikle ben zorlayacağını, yani bu işin kupa maçının e, gerçek bir final havasında geçeceğini, yani öyle kolay bir işin, iki takım için de söylüyorum bunları.
Hı hı. Evet.
Yani birisi nasıl olsa ligi almaya yakın, zaten o periyoda yaklaşırken e, işin rengi daha da belli olacak Galatasaray adına.
Hı hı.
E, artık biraz daha gevşemişlerdir veya şey yapmışlardır demeyeceğim. Onlarda da bir hırs olacak çünkü perçinlemek isteyecekler bunu, iki kupayı da alabilmek.
Evet.
E, Galatasaray üç sezondur, yani bu sezonda artık ben şampiyonmuş gibi görerek konuşuyorum. Bunları e, Türkiye şampiyonu oluyor, tamam. Bunları e, planlayıp yapabiliyor. Artık Galatasaray'ın bugünden itibaren takım çalışsın, teknik adam çalışsın. Teknik adamın günde birkaç saatini ayırarak yeni sezonun hazırlıklarını yapması lazım. Yönetimle bunları konuşması lazım.
Hı hı.
Çünkü Avrupa'da iş yapacak bir Galatasaray'ı oluşturmaları lazım.
Evet.
Şimdi biz Galatasaray'ı beğeniyoruz. Beğendiğimiz oyuncular var ama Şampiyonlar Ligi'ne gidecek Galatasaray'dan bahsediyoruz. Orada işi kolay değil. Hüsranla karşılaşmaması lazım. üç sezon üst üste şampiyon olmuş bir Okan Buruk'un Şampiyonlar Ligi'ne güçlü bir kadroyla gitmesi lazım. Eğer güçlü bir kadroyla gidemezse ligin ilk haftalarında veya yani Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftalarında kötü mağlubiyetler alırsa, talihsiz mağlubiyetler alırsa e, onun da tekrar gündeme böyle gitsin mi kalsın mı? Çünkü biz bu, bu sezon bunu birkaç kez yaşadık.
Evet, bu sezonda evet.
E, mo, şu anda lider takımın teknik direktörü Okan Buruk iki üç kez gitsin mi kalsın mı periyoduna girdi.
Kıyaslamadığımız takımlara kaybetti.
Hani örnek veriyorum, bunlar net tarihler değil de örnek Ekim ayında bu düşünüldü.
Evet.
Ocak ayında tekrar gündeme geldi. Ama Mourinho hiç şampiyon olamayacak bir Mourinho gitsin diye gündeme gelmedi.
Evet, hiç.
Yönetim nerede Fenerbahçe sıkışsa klasik bir slogan oluşmuş.
Son hafta belki biraz.
Ali Koç istifa <laughs> sloganları, başka bir şey yok. Bakıyorum yani Mourinho'yu tenkit eden de yok. Bugün sokağa çıksan, Taksim Meydanı'na gitsen, mikrofon uzatsan, yüz tane Fenerbahçeli arıyorum desen ya da hafta sonu Kadıköy stadına git. Kadıköy'e git, Fenerbahçe stadına, Beşiktaş derbisi öncesi Fenerbahçelilere sor. yüzde ellisi hala Mourinho kalsın diyebilir.
Büyük eleştiri Mourinho'ya mı yoksa yönetime mi sizce?
Bundan
Orada.
eleştiri şu anda taraftarın eleştirisi diyorsunuz yönetime.
Evet.
Mourinho'ya hiçbir eleştiri yok. Yani Mourinho'nun öyle bir algı oluşturmuş ki Mourinho büyük bir başarı bu Mourinho adına.
Hı hı.
Mourinho cephesinden bakacak olursan veya Mourinho sever olarak bakacak olursan bravo dersin. Güzel bir algı oluşturmuş. Yani bir dokunulmazlık şeyi var gibi. E, sahaya takımın başında Ali Koç çıkmıyor. Yönetim çıkmıyor.
Evet.
E, takımı da Ali Koç veya yönetimi çalıştırmıyor. E, ama Mourinho'da böyle bir şey var yani sıkıştığı noktada, maç kazanamadığı noktada Ali Koç istifa sloganları atılıyor. Seçilmiş başkan olduğu için yani Galatasaray'ı konuşuyoruz ama hani konu konuyu e, açıyor. E, ben bir bir sezon, e, bir bu şeyi de bu başkanlık, bu takvimi de bitirmesinden yanayım Ali Koç'un. E, ama Mourinho konusunda Fenerbahçe'ye geçtiğinde epey konuşacağım şeyler var.
Konuşuruz. Galatasaray için son özellikle üç haftadaki performansından bahsetmiştim başlarken. Samsunspor, Bodrum Futbol Kulübü ve Eyüpspor mücadelelerinde oldukça etkili bir performans gösterdi Sarı Kırmızılar. Şimdi bu haftada oynanacak bir Net Global Sivasspor mücadelesi var. Ee, Sivas'ın durumu da çok e, iç açıcı değil son haftalarda. Sizce bu oynanan üç maçtaki e, güzel oyun ve on bir devam edecek mi?
Hı hı. <clears throat> Şimdi Galatasaray'ın en büyük özellik mi denir artık buna, yetenek denmez de fark oluşturan konusu Osimhen konusu.
Hı hı.
Yani bence lige gelmiş geçmiş en büyük santrofora sahip.
Evet.
Biz Icardi'den daha büyüğü, daha üstünü gelmez diyorduk. Yani ne derler? Şeyden daha büyük fil var, filden daha büyük
Evet. Etki olarak da sizce Icardi'yi geçti mi?
çok bence geçti. Şimdi Icardi son vuruşlar anlamında oyun zekası anlamında e, şeyden, Osimhen'den daha üstün bir oyuncu diyebilirim benim görüşüm.
Hı hı.
Son vuruşlar anlamında da özellikle, ama Osimhen her şeyle, yani şimdi bir futbolcuyu, bir santraforu beş özellikle kısıtlayalım de, e, değerlendirecek olursak Icardi'ye üç özellikten yüz üzerinden yüz veririm.
Evet.
Diğerlerinden de seksene düşmem ama doksan veririm.
Hı hı.
Ama e, Osimhen'e baktığımızda e, yani karne notu olarak bak, Osimhen'de birçok futbolcuda olmayan özellikler var. Bu dinamizm, bu atletizm, bu iştah ve arkadaşlarını heveslendirmesi.
Evet. Hı hı.
Yani bir takım oyunundan bahsediyoruz. Takım oyununda yani senin kötü santraforun veya negatif enerji saçan bir oyuncun varsa takım içindeki diğer oyuncular da etkilenir.
Çok haklısınız.
Ama Osimhen, Osimhen tam tersi. Yani herkese inanılmaz bir enerji veriyor. Sen
Mesela son maçta o Morata'yı e, taraftarın önüne böyle çekerek götürmesi.
tabii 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 tabii. Bunlar yapmacık değil bir de. Yani bazı şeyler vardır.
Evet, kesinlikle.
İnsan bunu bir kez yedirirsin, iki kez kandırırsın, üçüncü de uyuttuğunu zannedersin ama kendin yanılırsın. Osimhen bunu yürekten yaptığını taraftara hissettirebiliyor.
Hı hı.
Zaten bunlar hissedilince büyüyüp de gidiyor. O duygu seli oluşmaya başlıyor.
Evet, evet.
Osimhen o yüzden her konusuyla takdiri hak ediyor. Sezonun en iyi santraforu. Ben bugüne kadar yani Fenerbahçeli olarak Alex mi Hacı mi dendiğinde bile Hacı diyen birisiyim. Çünkü Türkiye'ye bir Avrupa Kupası getirmek, getirilmesinde en büyük etken olan kişi. E, takıma, takımı nasıl domine ediyordu, nasıl üstün bir karakterdi, nasıl bir, yani futbol anlamındaki karakterden bahsediyorum. Normalde Hacı geçimsiz bir adamdır. Yani öyle <laughs> normal sosyal hayatındaki karakterinden bahsetmiyorum. Ee, Osimhen evet, Hacı'dan sonra gelen, mesela ben e, herkes Icardi'yi konuşurken ben hala Drogba müthiş bir golcüydü diyorum mesela.
Osimhen de o yönde çok iyi duruyor.
Ee, şeyin genetiğinde var bu Galatasaray'ın. İyi santrafor, iyi kaleci buluyor. Bak, iyi santrafor, iyi kaleci buluyor.
Galiba evet. Hep hani Fenerbahçe Galatasaray'ı da bu anlamda kıyaslarız ya, yıldız çıkaramadı Fenerbahçe çok uzun yıllardır deriz mesela.
Mesela hı hı.
Orada da Galatasaray bunu iyi başarıyor.
Galatasaray bu işlerde daha iyi olduğunu hissettiriyor. Yani bazı şeylerin sadece para gücüyle de olmadığı vizyon farkı varmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama bu şey var yani artık Fenerbahçe de bunu öğrenmeye başladı. Neyin nasıl yapılacağını.
Hı hı.
Fenerbahçe'deki fark aynı silahla dövüşemeyeceğini anlayamadı. Mesela geçen sezona baktığımızda e, Dzeko ile Tadic ile şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Avrupa'nın önde gelen kulüplerine bak, ön tarafta oynayan bu kadar yaşı yüksek oyuncular yoktur. Çok yetenekli, çok marka bir oyuncu vardır. Bir tanesini atarsın, o karma yaparsın.
Hı hı.
Ee, hani serpme kahvaltı falan derler ya.
Evet.
Yani aynı ürünlerden koymazsın, farklı farklı şeyler koyarsın. Ee, Fenerbahçe'nin en büyük hatalarından biri bu. Yani e, temposu düşük bir Fenerbahçe var. Bakın son haftaları hatırlayın. Galatasaray maçını izleyenler şimdi gözünün önüne getirsin.
Yani daha kolay anlaşılsın diye atom karınca gibi. Yani hı hı. biz bu şeyi ne zaman yaşamıştık biliyor musun? iki binli yıllarda. Sen, sen tabii o zaman e, küçüktün. Evet, belki anaokul yılların olabilir senin ama şey e, o Fatih Terim'in Avrupa Kupası, o UEFA Kupası'nı aldığı zamanki orta sahası mikser gibi. Yani kafa karıştıran, tutulamayan, yerinde zapt edilemeyen oyunculardı. Ee, Galatasaray'da yıllar sonra yine aynı şeyi görüyorum. Ama önümüzdeki sezonun hazırlığını şimdiden yapması lazım.
Tam olarak o konuya gelecek.
Bugün övdüğümüz bu kadro, övüyorum bak şu anda kadroyu. Bu övdüğümüz kadro Şampiyonlar Ligi'nde iş yapmaz o, o vadede.